Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün sizlerle beraber e, Fransız ağacı oynayacağım. Rütbe dörtte açtığım en yüksek tanklarla oynayacağız. Neden rütbe dört oynuyoruz? Çünkü daha altını açmadım. A M X elli açık da onu koymayacağız. Bir yarı fazla yüksek şu anki tanklara göre. E, Fransız ağacını hemen şöyle kısaca özetleyeyim. Rütbe bir iki kötü. Rütbe üçten sonra e, belli başlı araçları güzel. R'lar olsun, M dört A dördü olsun. Ondan sonra rütbe dördü güzel. Rütbe beşi fena değil. E, Lorraine'le Sürbise güzel tanklar. Foch da güzel tanktır. E, rütbe altısı çok iyi değil. Hafif tankları güzel. E, uçak savarları fena değil. Tank avcısı da fena değil Mephisto. Ondan sonra rütbe altıda yani öyle çok bir şey yok. Leopardlar falan gelmeye başlıyor. Bir de küçük bir Leclerc var burada. Yeni geldiydi o da. Top değil ise fena değil. Leclerc Azur e, böyle e, tier list yapsak A'ya falan girer ya da B artı falan olur. Leopard iki artı zaten en iyi tanklardan biri oyunda. E, ama biz şimdi altı sıfır B R'daki oyunlarımıza geçelim. Ve tankları da göstereyim. M yirmi altı Amerikan tankı var. Uçak savar olarak A M X on var. Tank savar olarak da kullanacağız. A M X M dört var. Bence bu B R'ın en güzel tanklarından biri kendisi. Bir de Lorraine var. Lorraine o kadar iyi bir tank değil ama yüz milimetre obüs topu var. O yüzden iş yapıyor. Maçımıza geçelim. Bu tank eskiden altı nokta yedi idi. Lakin bunu nerflemişler. Ee, A M X M dört de altı nokta yedi idi. Bu tanklara nerf gelmiş. Çünkü çok güçlülerdi kendi B R'larına göre. Ama yani yedi sıfır olsa da bu tank hala çok güçlü. Çünkü, e, elle güdümlü füzemiz var. Şimdi hemen A'nın üstüne yerleşeceğiz. Gidip. Füzenin tek zor yanı elle güdümlü olması. Elle güdümlü olması. Onun haricinde yani bu tank çok keyifli bir tanktır. Oynayabilirseniz. Bir kes yapacağımız uçağı söylemedim ama kes yapacağımız uçağın çok bir makarası yok. Çok fazla bomba, iki tonluk bomba taşıdığı için aldım. Pardon, bir tonluk bomba taşıdığı için aldım kendisini. Yakında uçak videoları da çekmeye başlayacağım. Üşenmezsem. Öyle ondan bir kurtulalım. Ee, İngiliz videosunda bahsetmiştim. Ee, tanklar sadece zırh delici var diye. Ee, Fransızlar da öyle ama Fransızların iyi yanı hepsinde autoloader var. O yüzden autoloader'lı olduğu için gayet hızlı bir şekilde sıkabiliyoruz adamlara. Şimdi şöyle bir spota çıkalım.
Şimdi füzemi yolluyorum. Yollayamadım, ağaçta kaldı. Tatsız oldu. Bir de adam vurduk, bir şey olmadı. O garip oldu. Yedeklemesini almayacağım. A M X M dörde geçeyim hemen. Ee, bu A M X M dördün tek negatif yanı e, yedi tane mermisi var autoloader'ında. O yedi mermi bittikten sonra başınız belaya girebilir. Yani merminizi e, düzgün kullanmanız lazım. Düzgün kullanmazsanız e, bu tanklar haşat oluyor. Bir de şöyle bir şey diyeyim. Zırhlarından bahsetmedim ama bu tankların zırhları neredeyse yok. Yani çok zırhlı tankları yok. E, sürbisi harici ve ahım şahım zırhı iyi olan bir tank yok. Sadece eğimli olması büyük bir avantaj katıyor bize. Angle verme konusunda. Onun harici bir avantajları yok. I S üç sıkıntı. I S üç sıkıntı. Ama topunu kırdığımız için sıkıntısı kalmadı artık. Herhangi bir problem teşkil etmiyor. Da bizim takım işte bizi korumadığı için takım yok anasını satayım. Klasik takım problemleri. M yirmi altıyı da severim bu arada. M yirmi altı da güzel bir tanktır. Bence bir yerine göre başarılı bir tank bu oyunda. E, zırh olarak çok başarılı değil ama e, angle'ınızı koyarsanız mermisi gayet başarılı. Tek atıyor deldiğiniz zaman. Yani T N T olarak güzel bir değere sahip. Şimdi bizim takım kaybettiği için şu an çok feci bir şekilde kimse piklemiyor. Herkes dağlara yatmış. E, şu tepeye dolaşacağım artık maalesef. E, T yirmi dokuz var. Sıkıntı. Bizim bir şekilde ilerlememiz lazım. Ama şu site'daki adamlara, alandaki adamlara bir baksak. Şurada bir tank var. Taretini de... Aa, gövdeye gitmiş ki mermi. Bizi gördü galiba o. Evet, görmüş. T otuz dört galiba o. Zırhlı attığına göre. Bizim buradaki adam dönmüş.
Şurada adam bizi görüyormuş. Ya, takımın başarısı çok kötü. Bizim oynayış da çok iyi değil şu an. Ama yapacak bir şey yok. Uçağı hiçbir şekilde alamıyorum. Çok tilt edici bir durum ama yapacak bir şey yok. Nereye gitti lan uçak? Ha. Abi base'imizde rahat yok ki. Base'imizde rahat yok. Ee, Lorraine'i alalım. Base'i kesiyor adamlar. Map design'ı kim yaptıysa buradan ona selam söylüyorum. I S üç geliyor. Bundan bir kurtulalım. Ha, sürekli kesiyoruz. Amerika'ya karşı oynanan problemleri ya. Sürekli kes atıyorlar. Biz bu maçı direkt geçelim. Zaten maç hiçbir şey yapmadı takımımız. Ee, Aral Gölü geldi. Şimdi ben bunu alıp spot atmak istiyorum oyun başında. Ve füzesini kullanmak nasip olmadı. Bir onu da kullanalım. Bu Samoa da güzel tanktır Fransızlarda. Bizim spot yapacak bir alan bulmamız lazım. Aha, bizim çocuklar spotluyor. Bu tank bu arada çok nerflendi. Bu A M X on üç acayip nerf yemiş bir tanktır yani. Walker Bulldog'u öldürelim. Geri vitesi yok bunun da. Malum problemler, kaçmak zor oluyor. Biraz bir de mermi dolduralım. Bu arada hareket halinde roket atamıyorsunuz bunda. Onu söylemeyi unuttum. Bundan kaçalım. Sıkıntı onlar bizim için. O bizi öldürecek. Kafaya koymuş. Tamam, yok edildi Allah'tan.
Iskaladık füzeyi. Güzel vurduk. Böyle kafamızı göstermeden de vurabiliyoruz. Güzel füzelerimiz geldi. O anti-air hala yaşıyor. Sıkıntı. Biz ona bir basalım. Canımız sıktı yani o iki anti-air. Tamam, buradan devam edelim. Şu spottaki adama bir bakmak istiyorum. Öldü. Öldüremeyince hemen şöyle bir füze yolluyoruz. Atış hızımız çok yüksek olduğu için rahat rahat vuruyoruz adamları. Yalnız ben bir Tiger sesi duyuyorum sanki ama buralarda biz takılmaya devam edelim. Ee, tehlikeli yerlerde geziyoruz ama bakın Alman şeyi Ölür mü? Ölmedi galiba. Delmişiz ama ölmemiş. Neyse kesimizi alalım artık. Kes bir deneyelim. Biraz geriden başlayacağız ama neyse. Bu uçağı da kutudan çıkarttım bu arada. Bu Summer Cases, Art Case, Zurt Case'ler geliyor ya. Aslanın açılan. İleride gelirse onunla da bir video çekeriz de çok param yok maalesef. A M X'i beş kill almışız. Bir tane daha asist gelecek Hori öldüğü zaman. İyi oynadık bence A M X'i şu an. Daha toplardık orada. Hori bizi çakmasaydı. Şurada da light tank gibi bir şey var. Aha mouse var. Nasıl? Mouse'un ölmesi lazım orada. Şu anti-air'e bir sprey atalım. Şu an bayağı dönerken neredeyse çok çabuk bitiyor. Ben bu uçağı çok beğenmiyorum ya. Dogfight için kötü bir uçak. Üstü açık şeymiş ya. Keşke yukarıdan geleydik. Neyse. Ses modunda arada tankın sesi gidiyor ya. Aha şurada Jagdtiger var. Makinalı tüfeğini bana göster. Teşekkür ederim. Dikkatini çekmek için delemeyeceğim yerine sıktım bu arada. Hedef alınamazmış o. Artık hedef alınabilir. Nişancısı öldü sandım da bir öndekiymiş nişancısı. Ee, Hori fena değildir de işte yanaklardan yiyor. Oraya neyle gidebiliriz? İkiye satalım bir tane daha. Anca gideriz. Yani güzel, fena bir maç olmadı. Kes kısımları hariç güzel oynadık bence.
Ee, kaç bin vermiş? beş bine yakın bir araştırma almışız. yedi kile. E, fena değil. Şimdi bu map hem iyi hem kötü. İyi yanı C side'iydi. Biz tersi de olduk. Maalesef dalgınlama gelmiş. Yapacak bir şey yok. A'ya göre oynayacağız artık. Şu sağdan o bir su geçelim de. Hı. Ben A'nın sağına doğru gideceğim. Şurada bir yer tepecik var ha. Şu tepeciye çıkacağım. O Z S U'muş o. Bir duman çıkartmazsa şu eleman. Çıkartmasam mı ya duman artık? Bir adama füzeye atamadık. Ulan füze atacağız diye. Hemen smoke atıp kaçacağım. Adam gözükmüyormuş. Biraz şeyler, interesting olaylar dönüyor burada. Z S U var. Problem bizim için. Z S U nerede ya? Yukarıdan gelen var galiba. Biz bir onu karşılayalım. Ya Sheridan ya. Ah, neyse. I S'i indirdik en azından. Kes yapmayacağım. Bir yer yüksek şimdi. Ta bakayım bir dakika. Evet, gerçekten uzaktan geliyoruz. Kes yapmayacağım.
Hemen e, Sheridan'a, şurada Sheridan olduğunu söyleyelim de. Ben kaydı açmadım sandım, ağlayacaktım. Ya işte klasik İngiliz tankı. Yeterli şarapneli çıkartamıyor İngiliz tankları. Anlamadım bir şekilde. Tamam, beş yüz elli bir öldü. Biz yine burayı recapleyelim. Çünkü neden olmasın. Binayı yıkamıyoruz galiba. Bu arada bu tank çok mobil yani. Hızlanması falan fena değil. Ondan da kurtulduğumuza göre bizim adamı ne vurdu lan? Tamam, uçaklık bir sıkıntımız yok. Bizim araba adamı ne vurdu lan? Şuradan bir şey geliyor. Aha, şurada bir şey var. Burada da bir şey var. Allah, betona çarptık. Öldük gibi. Gerçekten namlusuna mı gitti mermi ya? Ulan zırh delici atıyoruz be oyun. Hemen dönelim. Mermi sekti. Adamın mermisi sekti Allah'tan. Şu hemen altımızdaki lavı öldüreceğim. Çok kritik bir mermi. Yani biraz şanslıydık o mermide. Motor sesi gidince de bir komik oluyor tanklar ya. Sadece palet sesi geliyor. Ama bizim tabii ki de avantajımız da bu.
Bayağı büyük bir bombayı yedik kafaya. Adam bizi görmüş. Ee, anti-air alalım. Çünkü oyun bitti gibi. C'ye gidelim hatta biz. Neyse biz C'yi almışız. A gitmiş bu sefer. Hadi A'ya dönelim. Şimdi A'daki adam nereden geliyordur acaba? Buradan geliyor. Güzel. Bu arada o bombaya yaşamamız bir mucize. Kim attıysa bombayı. Aa, neredeyse nuke atacakmışız lan. Biraz daha zorlayabilseymişiz şeyle. A M X M dört ile. Onda da bizim top var bu arada üstünde. Bu yirmilik var onda da. Şu obüste. Neyse. Maçımız bitti. Güzel üç tane maç oynadık. İlk maç biraz kötüydü. Takımın yüzünden biraz e, başarısızlıklar yaşadık ama sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. Her zaman iyi takıma denk geleceğiz diye bir kaide yok. Buradan da bir avuf açalım. Şöyle hemen zırhlarından da basitçe değinmek gerekirse gördüğünüz gibi light tank on beş milimetre zırh var. Makinalı tüfeklere karşı sizi korumuyor bu arada bu zırh. Haberiniz olsun. Yakından birisi elli kalibreyle deler. M yirmi altı zaten klasik. Ortalama bir zırhı var. Angle mangle vermeye gelir. Ama onun harici çoğunlukla yiyorsunuz. Yani sizi denememesi için adamın biraz salak olması lazım. A M X M dört ön plate'i elli dört derecelik bir eğime sahip. Mermi sektirme şansınızı arttırıyor. Şuralardan çok rahat yiyorsunuz ama yanaktan yiyorsunuz, kuleden yiyorsunuz. Şuralar çok zayıftır Fransızlarda. Bunları asla unutmayın. Fransızın şurasına sıktığınız zaman Fransız tankı yüzde yüz ölür. Lorraine zaten aynı şekilde gayet ince bir zırha sahip. Ya Fransızlar genel olarak zırhsız bu rütbede. Rütbe dörtte zırhlı bir tankı yok. Tamamen, e, orta hafif tanklardan oluşmakta. O yüzden kendinizi olabildiğince snipe'lık yerlere bırakın. Güzel güzel alanları tutarak, e, düşmanları indirirsiniz rahat bir şekilde. Buraya kadar izlediyseniz izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.